Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün burada Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'ta ben bir şey keşfettim. Önceden ne kadar isterseniz isteyin o kadar tekrar oynaya basabiliyordunuz ama herhalde güncellemeyle hani 3. sezonda falan 2. sezonda güncelleme geldi herhalde. Neydi? Yaz canavarlarında güncelleme geldi herhalde arkadaşlar. Çünkü bunda sadece 2 defa basabiliyorsunuz. Hem de bunun bir kanıtı var arkadaşlar. Hem de Jesse savaş topunun en iyi karakteri herhalde. Arkadaşlar bunu niye diyorum? Çünkü arkadaşlar şuna bakın. Başta direkt tak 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 gol atıyoruz. Ben aslında az önce atıyordum. Gmail'inde yazmış. Ama gerçek Gmail değildi. Zaten hesabına <laughs> girebilmem için benim bunun şey yapmam lazım. Neydi? Kodu bilmem lazım. Her şeyi bilmem lazım. Abi abi. Of buna bak. Bunu bir çıktı abi adam. Adamın önden soktum. Bir daha tekrar oynaya basacağım ve daha fazla basamayacağım. Sen de bari sen kal bende. Sen de. Ah sen de işlemedi ya. Üzüldüm. <laughs> El Primo, Rosa ve neydi, Colt. Ben bunları alırım ya. Hep beraber alırız daha doğrusu. Abi bak sen gelene kadar Colt. Akşam olur akşam. Oba. Abi oradan sokacaktım da. Kenara kaydı azıcık. Hadi bul. Sen alamazsın onları. Ay. El Primo'yu aldı. Rosa'yı aldı mı? Yok, Rosa aldı. Rosa Rico'yu aldı. He, bul kaçmış. Kaçmasına da ölmüş. Ya bul ya. Sen ne mu çıktın ya? Niye? Hep bütün oyunlarım çürük çıktı. Çürük çürük et. Abi dalın şuna dalın. Koruyucuyu attım. Süper. Koruyucu sen bizi koru. Oo hop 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 hop. Hop hop hop. Sen ne yapıyorsun sen? Sen. Ne yapıyorsun Rosa? Ne yapıyorsun sen Rosa? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Koruyucum korudu bizi de bizimkiler noob çıktı. Bir bu koruyucu olmasa biz bir hiçiz. Ya abi ben size ne diyeyim ki daha? Abi ne yapıyorsunuz siz? Noob musunuz ya? Noob musunuz? Cık. Gidiyor bizim kalenin önüne kırdı bizimki. Allah! Bu golü atmadan geri dönersen bu içinden geçerim oğlum senin. Hadi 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 hadi. Evet evet evet. Kolar 628. Hadi hadi rakibin içinden geçelim. Ya abi siz noob çıktınız. Çürük et çıktınız. Gol.
Bakın arkadaşlar. 16 kupa geldi. Ve Hamzacık gole davet attı. Ya. Bakayım bunlar ne konuşmuş. Bakalım hemen arkadaşlar. Merhaba. Vay be, merhaba ben Dok. Hadi oynayalım. Diyor ve bana da yazıyor. Acaba bana ne yazacak? Acaba bana ne yazacak? Ne yazacak acaba bana? Ne yazacak acaba bana? Evet dedim. Tamam gitti. Oh iyi oldu. Biz tek başımıza kasalım arkadaşlar kupayı. Tam da evet yazacaktım. Bu çocuk herhalde. Aa, şeyi fark ettim. Bir daha başladığımızda gösteririm arkadaşlar. Daha yeni fark ettim arkadaşlar. Ya abi ben senin buna gıcık oldum. Az önce ben... Ya sen kanka gol at. Sen gol atabilirsen at tabii. Ben topla şuradayım. Bak şunu yapıyorum arkadaşlar. Top kendime sektiriyorum. Adam beni burada inadına inadına şey yapıyor. Beni burada sıkıştırıyor. Benim adam benim. Bizim takımdaki Sprout. Aha Mortis geldi. Savaş topu krallarından biri. Abi bak şimdi göreceğiniz günü. Süperli ben. Süper ile gol atan ben. Abi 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 ara ara. Ya Mortis alır abi bunu. Mortis alır. Aha öldük. Sizin gibi nooblarla oynamayı hiç sevmiyorum işte. Na na na. Na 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 na. Uf uf uf. Tamam tamam. Abi abi ben sizi koruyorum gençler. Dikkat edin kendinize. Çünkü ben sizin gibileri koruyorum. Abi nereye gitti benim şey? Bunun içine gir sandım bir an. Ama bir an. Böyle bir bak olsa efsane olurdu bu. Ya abi bizimki koruyucu öldürme. Benim koruyucum. Bu maç herhalde uzatmalara gidecek arkadaşlar. Uzatmalara gitmesin. Evet arkadaşlar kazandığımız kanıtı şu an gol yemezsek kazandık arkadaşlar. Lan gol yemeyin oğlum. Bak gol yersiniz yedim abi, ben de sizi yedim. Abi tamam bu kadar. Bu kadar ya. No. Aa neyse neyse neyse.
Arkadaşlar çok az kişi katılıyor ya. Ben benim eski takımı istiyorum da neyse. Giremiyorum. Azıcık da bir mi kassak yok. Kimle girelim arkadaşlar şimdi? Güzel biri olmalı, güçlü biri olmalı. Bence Brock. Brock iyi olurdu bence arkadaşlar. Brock'un gücü var zaten, bayağı güçlü. Çok güçlü, çok. Bir yemeği şu golü basalım geçeceğim. Evet arkadaşlar, herkes öldü. Herkes. Bütün takımım. Bütün adaletim. Ana dur bir şey deneyeceğim bundan sonra arkadaşlar. Çok acil bir şey bu. Acil bir şey yani. Abi abi bak dalma bize. Abi benim bir şey hatırladım. Acaba şunu deneyeceğim arkadaşlar. Hesaplaşmada olacak mı? Hesaplaşmada istediğimiz kadar mı yoksa yine şimdiki gibi sınırlı iki tane arkadaşlar. Onu da deneyelim hemen. Evet arkadaşlar hemen girdim. Hadi Nita, ilk hedefimiz Nita. Abi sen beni alma, sen beni alma Allah'ımın ya. Allah'ımın cezası. <laughs> Hayatımda böyle nooblar var işte arkadaşlar. Bu ne? Bir insan bu duruma ölmez mi? Ölür mü? Ölmez mi? Ben ölmem. Tabii o kadar canlı oraya giderse. Tabii ölür ya. Adam ama adam ölüyor. Suç bende değil ki. Dıt dıt dıt. Hadi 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 hadi. Hadi evet evet evet. Şunu alsam mı diye düşünüyorum, alacağım. Sona kalmakla zorundayım zaten şimdi. Hemen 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 hemen. Ne var abi orada? Gelme gelme. Ya kral geri döndü. Sen misin kral, ben mi? Söyle bana. Hangisi kral acaba? Tabii ki de ben. Aman duvan. Abi noobsunuz abi siz. Noob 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 noob. Hadi hadi evet evet vur oradan, o tam 90'a vur, 90'a 90'a. Allah'ım ben de öldüm. Sonra bu kaldı. Keko. Ben üçüncü olmuşum neyse. Af. Aguf guf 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 guf. Arkadaşlar şey Snow Tel yazıyor üzerinde şey içiyor hani Leon. Bir şey içiyor Max'in enerji içeceğini ne. Hangi kim alacağım şu an?
Orada birine var. Sen misin? Sen nesin? Miray. Bak şu an video çekiyorum. Deney yapıyorum. Anladın mı beni? Bana sakın sataşma. Bana bir sataş. Senin içinden geçerim. Senin içinden geçerim dostum. Bak senin içinden geçmek istemiyorum da aslında istiyorum ya. Var onları ben alayım. Ya arkadaş bir denetmediler. Evet arkadaşlar şimdi beceremedim. Yani çıkışa bastım en baştan kupa hem de kupa kasmak için. Acaba arkadaşlar bakalım. Şimdi deneyeceğim hemen. Abi şurada deney yaptırmadınız ama ben. Arkadaşlar herhalde oluyor bakın. İstediğimiz kadar kasabiliyoruz herhalde burada. Ben bayağı bir kas ve geliyorum arkadaşlar deneyip. Evet arkadaşlar sandım ki sınırlı. Sınırlı arkadaşlar. Yani illa iki basıyor. İlla... Küçüklükten El Primo. Beklemiyordum arkadaşlar. Hiç beklemiyordum şu an. Siz bekliyor muydunuz arkadaşlar bundan? Ben beklemiyordum. Öylesine açtım arkadaşlar. Öylesine açtım. Arkadaşlar bu orta çok güzel. Bir tur da bunda oynayalım arkadaşlar. Bir iki tur. He, çıktı zaten. Buna özel bu harita herhalde. Çok güzel arkadaşlar. Hep kırt. Hep kar. Hep kar. Araba bir tane de sonbahar şeyi vardı. Ya çok güzel. Çok güzel bir yapısı var arkadaşlar, böyle efsane. Gel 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 El Primo. Primo Primo. Pirinç. Aha karları kırdık arkadaşlar. Ya abi ama karları şu an kırmaya üzüldüm ya. Hiç karlar çok güzel arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Ha, normal çimen gibi duruyor da yani rengi falan filan çok güzel. Çok güzel tonunu yakalamışlar arkadaşlar. Sen kimsin? El Primo geldi, El Primo. Abi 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 bak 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 bak. Abi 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 yardım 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 gençler, yardım yardım. Yardım eli uzatın bana. Yardım ya. Kimse bana yardım eli uzatmıyor. Üzülüyorum buralarda. Yardım eli uzatın diyorum ama yardım eli uzatmıyorlar. Rakipte 4 tane var. Rakipte 4 tane var. Sizi öldüreceğim dedim ya. Seni öldüreceğim ya El Primo. Allah belanı versin. Öldürsene şu El Primo'yu. Öldür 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 öldür. Tamam. Al kaç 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 oğlum kaç. Geliyorlar. Taktik.
Atak. Pazar. Pazar. Pazara gönderdim abicim. Abi pazar. Evet evet evet. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi girdik. Bu sefer rakibimiz kim? <laughs> Ben göremedim pek. Göremedim arkadaşlar. Görmeyi unuttum aslında. Görmeyi unutmak bir şeydir. O bir eceldir. Ecem! Rosa, Rosa'ya saldırın. Rosa süperini basarsa saldırmayın. Rosa süperini bastı ama saldırdım ben. Ama ne diyorlardı? Rosa süperini basar saldırmayın diyordu ama ben saldırdım. Ne yaptım şimdi ben? Belaya bulaştım. Abi bu kadar canlı nasıl kazanıyorum? Ben bu canlı nasıl kazanıyorum? Ben bu canlı nasıl kazandım? Ben bu kadar canlı nasıl kazandım arkadaşlar az önce? Bir bom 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 yaptım. Bombastik bir ben. Bombastik kayra. Allah. Allah'ım Allah'ım Allah. Allah'ım Allah'ımın en büyük savaşı. Savaş. Savaş diyorsanız savaş alıyorsunuz. Abi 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 tamam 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 bırakın bırakın. Bırakın da gideyim. Süperimi bassaydım orada kesin alıyordum arkadaşlar hepsini. Kimse benim mekanıma adım atamaz. Burası benim mekanım. Ve mekanıma bir daha girmeyin siz de şeytani canavar şeytanlar. Abi bul bul hadi al şu bulun. Al şu bulu al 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 abi al al al. Al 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 al. Ben ölme ben ölme. Ha ben öldüm ha ben öldüm. Hapı yuttuk hapı yuttuk. Gençler hapı yuttuk. Bir tane daha alın. Sakın da almayın ha rakibimize. Rakibimiz dünyanın en güçlü takımı. Rakibimiz var ya dünyanın en güçlü takımı gençler. Dikkat edin. Herkes dikkat etsin. Ya abi bak. Bu bulu ölsün ben o bulun var ya sinir krizi geçirecek abi o bul. Abi ben var ya ben böyle işin içine geçirim ya. Baltayı sokacağım ben böyle işin içine ama. Ya bizim takım noob çıktı abi. Kazanıyoruz. Bizim bul gidiyor. Mal gibi ölüyor. TV adresine yazalım bence bunu. Herkes izler abi. Herkes. Dünyanın en iyi oyuncuları bile izler ya. Herkes izler abi bunu. Böyle salak şapşal bir takım herkes izler. Kim izlemeyecek ki? Üf, arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki Brawl Stars videomuza kadar görüşmek üzere. Bay bay.